ya da ben seni. Sen durma, yürü. Rüzgar peşinden gelsin. Öyle bir yürü ki, Koca Sinan senin için gururla diksin Süleymaniye'yi. içinden torunun Süleyman sana selam dursun. Yeter ki sen hiç durma, yürü. Dağlar taşlar önünde diz çöksün. Kurtlar kuşlar seninle yürüsün. Sen yürü yiğidim. Hezerfen senin için açsın kanatlarını İstanbul semalarına. Abdülhamit döşesin tren raylarını seni müjdeleyen için ta Hicaz'a. Sen yürü yiğidim. Yedi düvel toplansa da İstanbul'u vermez bu aslanlar. Durma. Yürü. Senin için kalktığı 565 yıldır bu eller havaya. Aşkla yürü şevkle yürü. Peygamberler, evliyalar yoldaşın olsun. Elbette karanlık günler de gördü bu memleket. Milletiyle ayağa kalkmayı da bildi. Sen yürü yiğidim. İradeyle, cesaretle yürü. Sen sadece bir şehri fethetmedin güzel komutan. Senden sonra gelecek yiğitlere de İlham kaynağı oldun Sen öyle bir yürü ki beyim Dünya kudret görsün iman görsün Zafer görsün Sen yürü sultanım Allah'ın adıyla Hakkın yoluna yürü Hükmün Namın Çağlar boyu devam etsin